Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oynayacağız. Hemen başlayalım o zaman. Ben Avusturya olayım. Diğer takım şuradan bir şey olsun. Tianjin olsun mesela. 10 dakika 5 dakika olsun. Şuradan gözüm kapalı seçiyorum. Kolay geldi, Allah kahretsin. Girişi görmeyelim. Süre gece, hava kar.
It's going to be a really special game.
Ya abi yapma.
Vinicius! And what a great
iPhone 6 emin videoda sesim gitmemiş. O yüzden tekrardan çekiyorum. Sabitzer, Sabitzer, Sabitzer. Mükemmel. Hop, hop. Görüyorsunuz mu? Baba pürü, bibop. Ah be. Sabitzer. Sabitzer vur. Vur o. Penaltı, penaltı. Abi penaltı. Hoppa. <coughs> Görüyorsunuz. Hadi. Ya abi sen salak mısın ya? Bundan sonra Granny videosu gelebilir. Hayır, hayır, antrenmanlardan alıştım. Yine kaleciye kaydım. Ya. Ya etrafında dolanıyor adamın. Adamın etrafında dolanıyorsun. Aa bizdeymiş lan top. Abi mikrofon düzeltmeye çalışıyorum. Şey mikrofonla çekiyorum ya, kablolu. Oha sayı helal lan. Ya nereye vuruyorsun? Dribbling'i yaptın. Kaleciliğe bak. Merak etmeyin ama kazanacağız. Görüyor musun? Abi çok iyiyim. Karı gidiyor. Ortaya geçin, ortaya geçin. Arnavutluk. Vur lan. Bitiricilik şaka mı? <laughs> Mükemmel bir Oğlum bir an elini alacaksın sandım bu arada. Hadi lan, hadi lan. Sıcalup. Arnavutlu. Uy! Gole bak, gole bak. Şap. Yapıştırdık golü. Devam ediyoruz. Bak şuna bak, nasıl fake atacağım. Ananı avradını atamadım. Ya biz baba piroyduk, ne oldu bize ya? Baba. Kapsın. Hoppa. Oğlum kale niye yamuk lan? Kalenin ağlarını görüyorsunuz mu? Bundan sonra hemen Granny videosu gelecek. Kaçırmayın, izleyin inşallah. Spark Plug. Aga bak mükemmel dribbling. Bak Messi driblingi, bir de Ronaldo'nun şutu eşittir God. Nasıl açıklama? Kim attı? Bu kim oğlum? Altta gördüğünüz sayı W ve alt atmış. Sayıvalt. Sayıvalt. Spark Plug. Spark Plug. Oo, geri çekti topu ama kaptırdı. Kimde? Shongling. Shang Shang Hu. Grealish Manchester City'den getirdim arka. Ya gole gidiyorum. Gole gidiyorum.
%100 enerji bunu.
%100 enerji bunu.
Allah belanı versin. Abi WePlay ne ya? Geçen yükledim de. Bana göre değil aslında. Ama linçleme şimdi sevenler de olabilir. Yani bana göre değil. Kötü demiyorum, bana göre değil. Da oğlum linç, kim linçleyecek, izlemiyorum zaten. Ben ne yaptım ya? İnşallah bu video iyi izlenir. Bu arada idolüm Emirhan Kuri. Kendisini bu videoyu atarsanız, yayarsanız sevinirim. Saybolt. Dedim şutu bak. Şutu rastgele çekim dedim, gole bak. Bak gole bak. Salak kaleci. Spark Plug aldı. Spark Plug. Oy! Oha! Oğlum biz var ya baba piroyuz baba. Birinci şaka yapıyorum. Brawl Stars'ı bok gibi oynuyorum. Stumble Guys videosu gelmesini istiyorsanız like atın.
Bam! Bu nasıl falso? Bu nasıl falso? Çıktı Freddy Fazbear. Çıktı Freddy. Arnavutluk gidiyor. Arnavutluk. Sayıvalt. Abi golün güzelliği. <laughs> İçeri girdim. Hadi be maç bitsin artık, videoyu bitireceğim. Granny çekeceğim. Ya da şey mi yapsak ya? Bu video 3 like gelirse bir de 100 izlenirse mi çeksek? Ama bak telefonda çekilen video izlenmez ki. Kanalım zaten tanınmıyor. Bir gol olursa. Ah be. Bak şöyle yapacağım. Avancan. Spark Plug'da bitiricilik. Arnavutluk. Beleşçi Arnavutluk 9-0. Yeniyoruz. İnşallah sesim geliyordur ya. Sayıvalt. Aa, içeri oğlum ya, geriye doğru tepsene. Arnavutluk. Ya abi nereden geliyorsun ya? I said no. Gol. Kendi kalesine girdirtti. Kendi kalesine attı. Wang Shun malı. Takım ısındı. Sahaya çıkmaya hazır. Hadi gidelim. Yo. Hayır hayır. İyi ki orada kaptırıyorduk az da. Dışarı atacaktık çünkü. Sarı kart değil, tamam. Oh, Spark Plug adamsın. Bir de bitiricilik gelir mi dostum? Çok iyi çekti ama bak, helal olsun. Karı ne yapıyorsun ya? O Gurual var ya, ben onu garı diyorum. Arnavutluk. Ya. Arnavutluk. Buna Arnavutluk mu diyeyim, ornitorenk mi diyeyim? Şayzer. Şayzer ne yapıyorsun? Ya. Grealish hadi. Hadi Manchester City'den özel olarak getirdim. Olsun olsun, sarı kart bir şey olmaz. Moral bozmaya gerek yok. Gerek diyor. Oğlum dakika 90 olmuş. Bitti zaten maç. Evet arkadaşlar, çok güzel, iyi günler. Görüşürüz.